Hello, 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 hello arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi PKX'de çıkıyorum. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada lütfen takipçilerim yine yanıma ışınlansın. Benim arkadaş listemde olan. Çünkü bana neşe bayıcık, bak şunu diyeceğim. Şunu diyebilirim. Bunu diyebilirim. Tamam mı? Okuyamayan varsa bu videoyu izleyip öyle yapsın. Tamam mı? Okuyamayabilirsiniz. O yüzden ben neşe bayıcık diyeceğim. Binek diyeceğim. Tamam, bana binek lütfen koyun. Ben size aslında Rainbow Pet'lerden koyabilirim. Ama pek de koymam yani. Çok da takas yapmayacağım Rainbow Pet'lerimi. Ama sizin için yaparım belki. Oh. No yo. Bu nasıl bir surat? Ha, böyle. Tahahla erdik. Lütfen. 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 İstiyorum. Çok istiyorum. Çok çok istiyorum. Yaygın. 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 Ah. Ay yaygın. Ah, ah. Acı doğum yaygın. Ah ah. Ay yaygın. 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 Yaygın diyorum. Vere. Vere. Ay sana yaygın. Veren Doğan. İstemiyoruz. Sağ ol. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Benim peşime neyse belki. Oo, bir o daha patlattı. Bildim aslında. Çok güzel. Hadi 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 lütfen. Hadi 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 hadi. Oh. Lütfen be. Benim İyi benim babam. Oo. Ben sana koyacağım bebeğim. Yes. Yes baby. Okay. Now. Sweet Junior, sweet Mary tonight. Up, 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 hadi seveyim. Up, up, up.
A pıtı pıtı. A pıtı pıtı. A. Aha aha. Kesi bez, kesi bez. Sası forme. Anca kesiyorsan well. Aha aha. Ve tat. Ve tat. Smile oh yeah. Ay takası unutmuşum. Ne? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you? No. She's my like a tonight, too. Crazy, all you gotta do is meet me and şu anda ne dediğimi bile bilmiyorum. Çevrem. E. Videos. Ben sunflower'ım. Çıktı. A. A. Aa, tövbe estağfurullah. Pizzacıya girdi. Neyse. Onu takip etmeyeceğim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Arkadaşlar bu arada karakter videosu çekeceğim size bir de. Şimdi karakteri gözümü kapayıp doğru şey tıklıyor muyum? Evet. Doğru şeye tıkladım. Şu gibi eminim geldi. Ay yok ya da bu. Ay baktım yok. Şu. Aa. Bu. Oo. Dakika. Ay yok, ben bunu bir dakika. Of. Arkadaşlar karakterim böyle oldu. Acayip sevdim. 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 Bayıldım. Bayıldım. Ay çok iyi yaptım ama harbiden gözümü kapalı yapayım mı? Baktım olmadı. Dağıtmadım. Ne diyor yok, ben üstte bir daha bir gireceğim. Kötü bir yüz seçtim gibi geldi. Aa, bir şey seçtim sanki ama çok güzel. Bir şey inanamayacağım. Ay yok, ben sevmedim. <gasps> Üf.
Bir öf yani patlattım arkadaşlar. Çok iyiydi. Bunları kırmayacağım. Bunları kıracağım. Tamam. Bir seviye atlıyor, bir seviye atlıyor. Kaçıncı seviyede, kaçıncı seviyede? 11. Aa, yine bu kişi burada beni. Vah vah. Şaka. Çıktım. Çıktım. Kaç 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 kutu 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 kaçtım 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 kutu kutu kaçtım kaçtım kutu kutu kaçtım kaçtım kutu kutu kaçtım kaçtım. Eyvah gibi. Sonra benim olduğumu zannediyor. Mesela arkadaşlar videom, arkadaşlar bir dakika, videomuz daha bu kadar değildi. Arkadaşlar isteyen benim hesabıma bunlardan yükleyebilir yani. Ben fark ederim. Ay yanlış tıkladım bunu. Aldım onun içinden ben. Ve harcadım paramı. Zaten videomda da gördünüz. Ya ben bundan bir şey mi alsam yine? Ya arkadaşlar ama tek istediğim bu. Bu. Ya giderse yazın. <gasps> Öf arkadaşlar videomuz burada bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ya da videomuz bu kadar değildi. Bir dakika. Siz son bir şey koyacağım. Koymuyorsa ve koymuyor. Neyse. Arkadaşlar videomuz burada bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.